Merhabalar, bugün Ankara'nın en kapsamlı tekerlekli sandalye mağazası Gold Medikal'deyiz. Ee, yanımızda Gold Medikal satış uzmanlarından Asena Hanım var. Asena Hanım bugün bize bir ürün tanıtacak. Nedir ürünümüzün adı?
Ürünümüzün ismi Simba Engelli Çocuk Puseti. Ee, aslında birçok çocuğu oturttuğumda keyif aldığımız, ürün tam anlamıyla çocuğun vücut postürünü saran birçok desteği olan bir ürün. Ee, hem destekleri hem aksesuarlarıyla da birçok ihtiyacı karşılıyor aslında.
Peki tamamen engelli çocuklar için mi tasarlanmış bu ürün?
Evet, tamamen engelli çocuklar için. Bunun sebebi ürün evet biraz ağırlık olarak ağır ama amacımız burada taşıma kapasitesinin yüksek olması. Yani standart bir bebek arabasından farkı ürünün taşıma kapasitesi yüksek ve birçok aksesuar ayarlanabilir pozisyonda.
Hı hı.
Bu nedenle sadece engelliler kullanabilir.
Evet, ürünümüzün özelliklerini tanıtabilir misiniz bize?
Tabii.
Ne gibi özellikleri var?
Öncelikle ben güvenlik anlamında kemer grubundan başlayacağım. Bunlara biz pelvis kemeri diyoruz. Çocuğu istediğimiz açıda, istediğimiz pozisyonda tutabilmek adına, kaymayı önleyebilmek adına pelvis kemeri.
Hı hı.
Ürünün mevcut kemerinin haricinde,
Yani şöyle diyebiliriz, engelli bir çocuk oturduğunda aşağıya kaymasını engelleyecek kemer değil mi bu?
evet, evet.
Evet.
Ee, beş nokta kemer diyoruz. bir, iki, üç, dört ve beşinci nokta. Bu göğüs anlamında tam anlamıyla kavrayan, birçok çocukta aslında kullandığımız kemer çeşidinden birisi.
Evet. Gene sanırım kaymayı önleyecek bir ürün değil mi?
Hem kaymayı hem öne düşmeyi, çünkü birçok çocukta gövde kontrolü maalesef yok.
Evet. Evet. Ben alayım.
Ee, bu ürün grubunu kullanmaktan ziyade ürünün üzerinde zaten mevcut iki adet standart askı kemer çıkıyor. Bu askı kemerden yeterli geliyorsa diğerlerini takma e, gereği duymuyoruz.
Hı hı.
Harici olarak iki adet pelvilock kemerimiz çıkıyor. Aslında birçok ailenin e, bilinçli olmadığı bir nokta bu durum.
Hı hı.
E, çünkü bunlar diz kapakları bağlıyoruz.
Ne işe yarıyor o kemer?
Diz kapakların e, sağa sola açılmadan doğru postürde sabit bir şekilde.
Ha, engelli bir çocuğun şöyle dizlerini düz tutamamasıyla alakalı sanırım değil mi bu?
Evet, evet. E, öne kaymayla ilgili de söyleniyor ama bunun amacı aslında diz kapakları sağa sola sallamadan e, doksan derece doğru pozisyonda oturtmak için çoğu çocukta bu pelvilock kemerlerini kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ürünün kemerlerinin haricinde aksesuarlarına geçelim. Aksesuarda birçok ailenin bildiği bir hata var. Bacak arası aplikatörünün e, öne kaymayı engellediğini düşünüyorlar ve birçok aile bu üründe bacak arasının ileride ya da geride olmasını istiyor. Bunun amacı bu değil. Bunun amacı e, bacakları yine ayrı tutmak.
Nedir?
Çünkü biz öne kaymayı neyle engelledik? Az önce ilk tanıttığım pelvilock kemeriyle engelledik.
Evet. Evet, şununla.
Pelvis pardon, aynen pelvis kemeriyle engelledik.
Hı hı.
E, bacak arasının amacı da bacaklarımızı ayrı tutmak olduğu için üründe çok ileri ya da geride olması e, bizi çok etkilemiyor. Sadece çocuğun diz boyuna dikkate alıyoruz.
Sanırım bunun olması bu kalça çıkıklığı falan olan e, Ha, çocuklar için de işe yarıyor değil mi?
Evet. Yarıyor, şöyle yarıyor. Çünkü oturma postüründe yine bir farklılık var. Amacımız bacakları ayrı tutmak, çocuğu tam doksan derecede tutmak.
Evet.
O yüzden o amaçla da kullanılabilir.
Evet.
Ee, diğer ürünün aksesuarlarına geçelim. Aksesuar olarak bu üründe iki adet skolyoz desteğim var. Haricinde bir de kenarlardan kol desteğim var. Ee, çocukların vücut postürlerinin bozukluğuna göre bu desteklerin hem açısını, hem ileri geri hareketini, hem aşağı yukarı hareketini sağlayabiliyorum.
Evet.
Ee, burada omurgada herhangi bir bozukluk varsa amacımız, e, diğer taraftan destekleyerek bu postürü daha doğru açıyı yakalayabilmemiz.
Yani bunda he, değişiklik yapabiliyoruz değil mi bu desteklerde?
Tabii tabii. Üründe döşemelerin altını açtığımda, şu an, e, orası kapalı olduğu için açamıyorum.
Hı hı.
Birçok alanda oluk göreceksiniz. Bu oluklar, e, aşağı yukarı, içeri dışarı hareketi sağlamak için.
Evet. Anladım. Çocuğun duruş pozisyonuna göre sanırım ayarlanabilir.
Hı hı, hı hı.
Gayet güzel. Evet.
E, bir adet tutunma barım var. Tutunma barım da yine teleskopik çıkabiliyor. Şöyle ürünü bir çıkarayım önce aksesuar olarak. Şu şekilde. E, tutunma barını birçok çocukta kendini güvende hissetmesi için hem refleks ediniyorlar hem de ön kısımda bu bebeklerde de vardır. E, tutunma barı bir üründe olmak zorunda.
Hı hı.
E, olmadığı takdirde çocuk hem güvensiz hissediyor hem de tutunacağı bir alan ya da kendini güvende hissedeceği bir, e, dokunacağı yer arıyor. Bizim için önemli olan ürün olabildiğince sade, olabildiğince net, çocuğun parmaklarını sağa sola, ileri geri aşağı takamayacağı bir alanın olması.
Evet.
Bu puset aslında bu ihtiyacı da karşılıyor.
Şimdi Asena Hanım, e, bu pusete oturacak çocuğun, örnek veriyorum, bedeni buna uygun.
Hı hı.
Fakat bacak boyu uzunsa nasıl kullanılacak bu puset?
Ürünün birçok aslında aksesuarın ayarlandığı gibi ayaklık kısmı da gövde uzunluğu da buna istinaden, e, uzunluk ve yüksekliği ayarlanabiliyor. Ayaklık için altta iki adet, e, kelebek vidam var. Bunları gevşetiyorum. İstediğim açıda, çocuğun istediği uzunluğunda bırakıp şu şekilde ayarlayabiliyorum. Yine aynı şekilde sırt kısmı da eğer gövde diz boyuna oranla daha uzunsa istediğim pozisyonda ayarlayıp sıkabiliyorum.
Evet.
Bu noktada aslında bir elli boya kadar, e, doğru orantıda bir uzunluk varsa çocukta kullanabilir.
Evet, anladım. Peki e, aracın güvenliğiyle ilgili konuşalım biraz Asena Hanım.
Hı hı.
Örnek veriyorum, yokuşta e, veya yemek yedirirken çocuğun öne düşmesini engellemek için herhangi bir özelliği var mı aracın?
Hı hı. Tabii var. Anne tutunma kolum ayarlanabiliyor. Öncelikle onu ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra ürünümün arkasında, isterseniz biraz kameraya çevireyim. Arkasında bir mandal var. Bu mandala basarak ürünü aşağı doğru indiriyorum.
Peki, e, bu puseti kullanan annelerimiz bebeklerine ya da çocuklarına yemek yedirirken, e, sırtının yatma özelliği, tilt özelliği var mı acaba?
Tabii ürünümde istediğim açıda tiltimi bırakabiliyorum.
Bir de onu gösterin.
Şöyle göstereyim. Çok basit bir sistem. Bir mandal sistemi kullanıyoruz.
Hı hı.
Yine şöyle. Son seviyesi de bu şekilde.
Yani yatar pozisyonda da sanırım kullanılıyor.
Tabii çocukların tansiyonu düşebilir, e, yemek yedirmek isteyebilirsiniz. Rampa aşağı inerken çocuğunuzda refleks yoktur, kayabilir. Bu tarz durumlarda tilt pozisyonunu kullanıyoruz. Ben tilti alayım, size sırt katlamayı göstereyim. Sırtını da e, indirmem ya da yatırma pozisyonu almam gerektiğinde yine bir mandalım var. Şurada. Bu mandalı açıyorum. Ve sırtı istediğim kademede bırakabiliyorum.
Evet.
Keza ayaklığı da yapıp yatış pozisyonu da alabiliyorum pusette. Aslında bu pusetin özelliklerinden, en güzel özelliklerinden birisi anne yönüne dönebiliyor olması.
Hı hı.
Çünkü e, çoğu çocukta dediğim gibi refleks, anne korkusu, güven hepsinde yaşıyoruz.
Yani kolu bu tarafa da alıp kullanabiliyorlar, değil mi?
E, kolu alamıyorum bu üründe. Ürünü söküyoruz.
Nasıl oluyor?
E, tam tersi pozisyonda takıyoruz.
Ters çeviriyorsun.
Bunu zaten videonun sonuna ekleyeceğim.
Hı hı.
Size ürün tanıtımında göstereceğim.
Tamam.
Ürünümüzü frenleyebilmek için emniyet anlamında arka iki tekeri birbirine bağlayan kısımda bir adet pedalım var. Bu pedala basarak kilitleme sistemini aktif hale getiriyoruz. Şu şekilde de açıyoruz. Ön iki teker üzerinde iki tane süspansiyonum var. Bu süspansiyon özelliği özellikle bozuk zeminde, kilit taşında, e, yoldaki vibrasyonu almak adına bir pusette aslında aranacak en büyük özelliklerden birisi benim için süspansiyon.
Hı hı. Böylece daha sarsılmadan, değil mi?
Daha keyifli, daha konforlu tabii ki.
Çocuklarımızı taşıma şansı var.
Çünkü ne de olsa, ne kadar teker grubumuz yumuşak da olsa yoldaki vibrasyonu alabiliyoruz.
Evet. Hı hı. Çok teşekkür ederim Asena Hanım.
Rica ederim. Keyifli bir video oldu. Hoşça kalın.
Teşekkür.